Ki.
Sabıkaya bak. Adam yaralama, cinayete teşebbüs, gasp.
Oo.
Oo.
Çetin karşı tarafla anlaşma sağlayıp Otçu'nun az ceza almasını sağlamış. Adam bir ay önce tahliye olmuş. Eski suçlarından kalan olay yeri raporuna bakınca adam kırk yedi numara ayakkabı giyiyor.
Ha.
Evde bulunan izle aynı numara. Süper.
Başkomiserim. İzlemedeki ekipten haber var. Çetin ofisten çıkmış. Şu an yolda.
Hadi hemen çıkalım. Otçuyla buluşmaya gidiyor olabilir. Hadi.
Ekip takibe devam etsin. Biz de bağlantıya geçsin.
Tamam.
Başkomiserim.
Efendim?
Operasyona katılmak istiyorum.
Kızım çekilsene. Oyun oynamaya gitmiyoruz.
Ece tehlikeli olabilir.
Biliyorum olabilir. Ama gelmek istiyorum. İşim bu benim. Polis muhabiriyim ben.
İyi. Madem çok istiyorsun gel. Ama operasyonu tehlikeye atacak bir hareket yaparsan karışmam sonra.
Yapmam söz.
Yürü başımın belası yürü.
Kim bu?
Mesut abinin yeni kum torbası.